Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Mert var. Mert, konuşur musun?
Selamun aleyküm gençlik.
Evet arkadaşlar, Among Us oynuyoruz. Buraları istiyorsanız ben keseyim hemen. Kişi olunca geleceğim arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, hemen on kişi oldu ve devam ediyoruz. Evet Mert, hadi ses susuyoruz.
Hay hay.
Mert, ne oldu? Ölüler kim? Hayır. Mert, kim diyorsun sen? Söylesene.
Hmm, bence bence şu Elif demeliyiz ya.
Tamam, Elif'e oy verdim. Hadi bakalım. Evet, mikrofonları kapat. Evet Mert, hadi. Evet, evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Ve gördüğünüz gibi victory olduk. Evet, imposter olduk.
Şerefsizlik impostor.
Mert de benim imposter olduğumu <laughs> duyacak. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu bu süreyi hemen ben kırpıyorum. Şimdi görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, geri geldik. Başlıyor.
Dur dur.
Arkadaşlar Mert bir şey yazıyor. Birazcık bekle. Mert, adamlar gidecek, başlatmak zorundayım. Ve başlatıyorum.
Başlat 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 yazdım.
Bakın.
Ne oldu bu şerefsiz ya? Bence imposter.
Arkadaşlar Mert kesin imposter. Kameralara bakıyorum. Evet, bakalım. Evet, orada bir morlu var.
Hmm.
Orada bir pembe var.
Ya kameralar nerede Demir? Yeşil. Allah çarpsın gördüm.
Arkadaşlar Mert'e ben güvenemiyorum. Hmm, arkadaşlar. Mert, sen kim diyorsun?
Green.
Hangi green ama? İki tane var.
Koyu.
Ee, dark green mi yazacağım? Dark green diyorum hadi. Dark green.
Dark Green.
Dark Blue. Dark Blue. Oğlum ne biçim yazdım ha? Dark Blue Green. Dark Blue Green. Çok garip yazdım ya. Bak çok şüpheli hareketi var bunun ama neyse.
Kimin?
Şu işte yeşilin.
Nereden biliyorum?
Neden söyleyeyim mi? Bak böyle oy vermeyerek bir şeyler yapıp bir şeyler.
Doğru, oy vermiyor, bir şey yapmıyor.
Gel babaanneciğim burada, buraya gidip oyna.
Ama o A F K'ydı.
Arkadaşlar inşallah yeşil elenir. Çünkü çok gıcık etti beni ya. Boşu boşuna bildiğim bir dakikamız boşa gitti videonun. Arkadaşlar ben buraları kırpamadım. Yeşilin bunu yapacağı aklıma gelmedi. Evet ben susuyoruz, seslerini kapa. Evet arkadaşlar ben Mert'in imposter olduğunu düşünüyorum aslında. Ama sizce imposter kim? Bunu yorumlara yazın.
Ben imposter değilim.
Arkadaşlar elektrikale gidiyorum ama beni bir adam çok şüpheli ediyor. Abi. Abi çok şüpheli pembe. Pembeden ben pembe sen oraya git, ben de diğer yere.
Havamız tükenecek.
Tükenmedi, bitti hemen havamızın gitmesi olayı molayı. Pembe bak beni öldürürsen vallahi çok üzülürüm. Pembe beni.
Ha şuradan
Arkadaşlar burayı saymıyoruz. Burayı. Pembe Allah seni.
He, girmeyecekler mi?
Ama ben dedim. Dark Green diyeceğim.
İkimiz de bulduk. Bulduk ya. Ya. Ya arkadaşlar ya.
Lan şarjı kırma.
Şarj mı? Orada şarj mı vardı mı?
Geri zekalı orada şarj var.
Evet ben videoyu hemen durduruyorum arkadaşlar ve birazdan geri geliyoruz. Şimdilik bye. Evet arkadaşlar geri geldik.
Ben bir şey yazıyorum. Ben bir şey yazıyorum.
Hemen başlattık.
Ya başlatma.
Sen diye, sen diyene kadar Mert ben yazmıştım maalesef. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi.
Sen impostersın.
Mert.
Ayaklarınızı versen birazcık Demir.
Beyaz diyorum ben. W H T white.
Ver, ver öbürünü de.
White.
Hadi gelin çoraplarınızı giyin. Galiba baban geliyor.
Nereden biliyorsun?
Telefon etti herhalde annene. Dayı. Dur, dur anneanneciğim.
Evet, maç bence beyaz.
Giy çoraplarını alacağım. Hadi.